Back from the dead.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle DAEWN of Steel'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. DAEWN of Steel'de kaldığımız yerde ne yapıyoruz? Ah, az kalsın unutuyorum. Hoş geldin Tuna.
Hoş geldin arkadaşlar. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk salak.
Hoş bulduk arkadaşlar. Şimdi vuracağım sana. Anlayamadım.
Delirdi ya. Neyse arkadaşlar, DAEWN of Steel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi.
Su ne? Su ne? Ben ilk defa bir oyun görüyorum ben böyle.
Drone üreticisi. Oğlum sen hiç oynamadın mı oyunu?
Hayır.
Oynamasın çünkü sen bas.
Sevginin üstünde küfür etme.
Biraz bağır bağır.
Neden?
Kulaklığa doğru bağır.
Neden bağırayım? <laughs>
Çünkü sen bağırsın salak. Neyse fazla bağırma.
Seyircilere dedik şu an.
Oğlum gerizekalı mısın sen? Sana diyorum ben, sen ne diyorsun ya? Neyse. Arkadaşlar Dawn of Steel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sen ne diyorsun, ben ne diyorum, hadi gitti.
En son şu bölümü ezdi. Kıt oldu, gıt olmuş. Neyse. Zıt oldu, zıt oldu, deli oldum.
Zıkkım.
Ah tamam. Benim yerimi dediği için. Ben bu robota sinir olmuştum en son, hatırlarsınız.
Burası bu senin yerin mi?
Evet arkadaşlar, şu an büyük bir mücadele veriyoruz. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sanki bilmiyoruz. Şunu öldürürsem kurtulacağım zaten. Evet öldü. Şimdi ondan bir şey olmaz da. Kalkışa geçiyor, ateş ateş.
Az kaldı bunun canı.
Tamam, bu sefer yeniyoruz. Ye la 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 la. La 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 la.
Nereden yeniyor?
Fenerbahçe. Uçuyor ve yukarıda havada yere düşüyor.
Bu sen misin?
Evet.
Oğlum sen
Hadi hadi. Hop. Bam. Bam. Bam bam bam. İşte öldü.
istiyor çocuğu.
Şimdi arkadaşlar kaldı abi. Bu arada bu videonun başına yeni introyu koymuş olmam lazım ve seni de öldürmek zorundayım.
Geberdi. Zafer %100 üs yok edilmiştir. Şekliniz ki be adam olun. Şimdi Tuna gördüğü gibi yok ettik hepsini. Kanka.
Gördük.
Kanka boyu güzel değil mi?
Evet.
Beğendin mi? Ah, elim sıkıştı. Aa, sıçayım. Çay. Ela. Hadi şöyle bak. Sen seviyorum. Aşk gibi.
Ne oldu?
Arkadaşlar pardon.
Dokunu.
Videoyu durdurmayı unuttum.
Devam
Direkt gitmem lazım kaldı.
etmek için dokun diyor, dokunuyorum.
Hoppa, dokundum. Bak dokundum, dokundum. Parmakla mı dokundum? Gerizekalı. Keriz. Küre tuşuna dokundum. Ay dokundum diyorum. Sanki tokum. Neyse iğrenç espriydi.
Toksun, toksun. Ben açmam.
Oğlum yürü git ya.
Sen toksun, ben açmam.
Benim gezegenim. Senin ana sektörün hareket üssü burada bulunuyor. Dünyadaki blok katlar işte levivatların bükleyici sensörü işi tahsil işte okuyun siz. Ne yazıyor? 2. Bu bölge değil mi?
Saldı.
Saldıracağım.
Keşfetseydin.
Güç hücreleri. Dın dın dın. Dın dın dın. Bu görevden sonra belki yeni robot alırız. İnşallah. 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 Allah. Evet arkadaşlar şu an başladı. Öldür oğlum. Evet. Sitelerden yok. Evet tamam. Evet tara tara. Tara. Evet. Sok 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 sok. Aferin. Neyse arkadaşlar şimdi hepsini yok ediyoruz. Tuna bir durar mısın ya?
Evet. Diyeceğim.
Dur dur. Arkadaşlar ses gelmiyor bu diyeyim. Neyse boş ver ya. Çok olmuş oldu.
Abi yok etme.
6 dakika. Bu savaşı da yapak sonra bitirek videomuzu.
Vallahi bitir lan, öldür şunu ya. Ne uğraşıyor beni? Patlat işte, ne uğraşıyor ya, geber. Sanki dünyada en zor iş. Bir başa yapsak mı lan? Gitsek mi?
Abi hala rüzgar gülü başlamış.
Oğlum ne güzel ya, sen ne yapamazsın? Kafayı mı?
Bu son bölümdü.
Bilmiyorum.
Saldır, saldırıyoruz.
İkinci robot. Dı dı dı.
İkinci robot mu?
Dı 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 dı.
Burası.
Dı dı. Ya bir yere bir robot istiyorum. Robot, robot istiyorum. Robot, robot istiyorum. Oo, yeni silah. Videomuz kaç dakika olmuş? Burada bitirek arkadaşlar videomuzu. 7 dakikalık bir video oldu Tunacığım. Bir durar mısın? Neyse, bir dahaki Dawn of Steel'de görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve yorum atmayı da. Görüşmek üzere. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay ve hoşçakalın.